Merhaba sevgili arkadaşlar, sizlerle bu videomuzda 4. sınıflar matematik dersi 2. dönem 1. yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Videoya geçmeden önce Yazılı Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, birinci soruda görmüş olduğunuz gibi aşağıdaki verilen kesirlerin okunuşunu ve türünü yazınız demiş. 15 bölü 10 diye okuyoruz arkadaşlar. Hemen yazıyorum. 15 bölü 10. Baktığımız zaman pay dediğimiz kısım paydadan büyük. Eğer pay paydadan büyükse arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Bileşik kesir diyoruz. Diğer kısma geçtim. Bakın bunu da okurken 2 tam 3 bölü 8 şeklinde okuyoruz. Hemen yazıyorum. 2 tam 3 bölü 8. Biz buna tam sayılı kesir diyoruz. Zaten şuradaki tam kısmından dolayı bunu isimlendirirken tam sayılı kesir diye isimlendiriyoruz. 4 bölü 7. Hemen yazalım. 4 bölü 7. Burada arkadaşlar pay paydadan küçük olduğu için biz buna basit kesir diyoruz. Basit kesirleri şu şekilde de okuyabiliriz. 7'de 4 şeklinde de okuyabiliriz. Ama bu şekilde de yani 4 bölü 7 şeklinde de okusak doğru. 7'de 4 şeklinde okusak da doğru. Bu tarz bir soru sınavda bakın kesinlikle çıkar. Lütfen dikkat edin. İkinci soruda aşağıdaki sayı doğrusunda verilen harflerin bulunduğu noktadaki kesirleri yazalım demiş. Bunu bu şekilde sayı doğrultusunda da verebilir öğretmeniniz. Ya da işte şu şekilde bir yuvarlak çizer. Bu şekilde parçalara ayırıp da verebilir ve kesri sorabilir. Aynı mantık. Şimdi bakın paydayı bulurken kaça bölmüş ona bakıyoruz. 1, 2, 3, 4 parçaya bölündüğü için çocuklar paydalar 4. A dediğimiz kısım yani payı kaç olduğunu bulacağız. Bakın bir parça gelmiş. O zaman burası 1 bölü 4. B'ye bakalım. B kaçıncı parçada? Hemen bakın sayıyorum. 1, 2, 3. parçada. O zaman burası da 3 bölü 4. Hemen diğerine geçtim bakın. Arayı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bizim paydamız neymiş? 7'ymiş. A'ya kaç tane gitmiş? Bakın bir tane gitmiş. O zaman burası 1. Peki B'ye kaç tane gitmiş? 1, 2, 3, 4, 5 tane gitmiş. O zaman bu da 5 bölü 7. Çok basit çocuklar. Sadece birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. O kadar. Verilen birim kesirleri büyükten küçüğe sembol kullanarak sıralayınız demiş. Çocuklar buradaki kesirler basit kesirdir. Yani pay paydadan küçüktür.
Basit kesir. Bu tarz sorularda bakın basit kesirlerde çocuklar paylar eşittir. Şuradan şu şekilde hemen sıralamamızı yapabiliriz. 1 bölü 3 büyüktür 1 bölü 5'ten. O da büyüktür 1 bölü 6'dan. O da büyüktür 1 bölü 9'dan, özür dilerim 1 bölü 8'den, o da büyüktür 1 bölü 9'dan. Yani paydası küçük olan çocuklar en büyük kesir olmuş oluyor. Paydası büyük olan kesir de en küçük kesir olmuş oluyor. Bunun mantığını isterseniz şu iki kesirden hani yola çıkarak anlatayım. Mesela bir ekmek olduğunu düşünün. Burada da bir ekmek var. Bu ekmeklerin boyutu aynı. Birini bakın 3'e bölmüşüz. 3'e bölmüşüz. Bir parçasını almışız. Diğerinde de 5'e bölmüşüz. Bakın 5'e bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, bir parçasını almışız. Sizce bu parça mı daha büyük, bu parça mı daha büyük? Tabii ki de bu parça daha büyük çocuklar. Eğer bu şekilde işin mantığını oturtursanız bu soruları çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Diğer sorumuzda kesirlerde toplama ve çıkarma işlemlerini yapınız demiş. Hemen yapalım. Bakın paydalar eşit. 3 bölü 8, 4 bölü 8. Payları toplarız. 3, 4 daha 7. Paydayı aynen yazarız. 5 ile 6'yı toplarız. 11. 14 payda aynen yazılır. Bakın burada çıkartma işlemi var. 9'dan 2'yi çıkartırım. 7. 16'ları aynen yazarım. Burada çocuklar tam sayılardaki bakın şu tam kısımları ayrı kendi arasında toplarız. 4 ile 3'ü toplarım. 7. 8 ile 2'yi kendi arasında 10. Çektim kesir çizgimi. 13'ü de aynen yazdım. Bakın burada da yine bunun tam kısmı yok çocuklar. O zaman 9'u aynen yazdım tam kısmını. Çıkarma işlemi. Şimdi artık 9'u görme. Kapat parmağınla. 9'dan 4 çıktı. 5. Tam kısmı yazmıştık zaten. Paydayı da yazdım. Gayet güzel bir soru. Bu tarz sorular sınavda genelde çıkıyor çocuklar. Ama mantığını anlamaya çalışın. Özellikle şu sorunun mantığını anlamaya çalışın ki ilerleyen yıllarda daha rahat edin. Aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Bakın 5 saat nokta nokta dakika. Çocuklar 1 saat 60 dakikadır. 5 saati bulmak için ne yaparız? 5 ile 60'ı çarparsak 5 ile çarptığımız zaman 300 dakika yapar. 6 dakika 20 saniye nokta nokta saniye. Şimdi çocuklar 1 dakika kaç saniye? 60 saniye. 6 dakika 360 saniye yapacaktır. Buradan da 20 saniye eklersek biz buraya ne olacaktır? 380 saniye olacaktır. 450 dakika nokta nokta saat nokta nokta dakikadır demiş. Şimdi çocuklar 60 dakika 1 saat yapıyor değil mi? O zaman şimdi biz 7 saati hesaplarsak, yani burayı 7 ile çarparsak 420 dakika yapar. O zaman burası 7 saat, yani 420 dakika, 7 saat. 420 dakikası gitti. Buraya da 30 dakikalık bir kısım kaldı. 2 yıl 4 hafta nokta nokta gün demiş. Şimdi çocuklar bunu haftaya çevirelim. 1 yıl 52 hafta, 2 yıl 104 hafta. Değil mi? 4 hafta da burada var. 108 hafta toplam. Peki bir hafta kaç gün çocuklar? 7 gün. Peki 108 hafta kaç gün yapar? Bunu da 7 ile çarparsak sonucumuzu bulabiliriz. 7 kere 8 56. 5 elde var. 7 kere 0 0. 5 eldemiz vardı. 7 kere 1 7. O zaman cevabımız ne oldu? 756 gün. 3 yıl 9 ay nokta nokta ay demiş. Şimdi çocuklar 1 yıl 12 ay. 3 yıl 36 ay yapar. 9 ay da buradan 45 ay şeklinde olacak. Devam ediyorum. 270 sayısının 3 bölü 10'u kaçtır? Bakın bu sorularda 270'i aynen yazdım. Çarpı ya da şu şekilde de gösterebilirsiniz. 3 bölü 10. Burada çocuklar 270 ile 3'ü çarpacağız ve 10'a böleceğiz. O da ne yapar? 21 6 81 yapar. Kendiniz bunu uzun yoldan yapabilirsiniz. Ben video çok uzun olmasın diye bu şekilde yaptım. Bakın 270 ile 3'ü çarptık. Daha sonra 10'a böldük. Bunu işlemi yaptığımız zaman sonucumuz 81 çıkacaktır. Evet, şimdi arka sayfadaki diğer sorularla devam edelim. Evet çocuklar, arka sayfayla devam ediyorum. Fatih 19.30'da proje ödevine başladı. 130 dakika sonra. Yani 130 dakika şöyle çocuklar, 120 dakika artı 10 dakika şeklinde yazalım bunu. Çünkü 120 dakika 2 saat yapacaktır. Neymiş? Proje bittiğinde saat kaçtır? Şimdi 2 saat 19.30'un üstüne 2 saat eklersek 21.30 yapar. Bir 10 dakikada burada var. O zaman onu da eklersek 21.40'da çocuklar bitirmiş olur. Geçtik diğer soruya. Aşağıdaki toplama ve çıkarma işlemlerini yapınız demiş. Yapalım. 7 1 daha 8, 6 3 daha 9, 5 4 daha 9. 6 5 daha 11, 11'in 1'i elde var 1. 6 4 daha 10, eldemiz vardı yazdık. 11'in 1'i gene elde var 1. 4 2 daha 6, elde vardı 1, 7. 8 5 daha 13. 9'dan 5 çıktı 4, 8'den 4 çıktı 4, 5'ten 3 çıktı 2. 3'ten 8 çıkmaz. Komşudan aldık. 13'ten 8 çıktı 5. Burada kaldı 8. 8'den 5 çıktı 3. 2'den 4 çıkmaz. Komşudan aldık. 12'den 4 çıktı 8. Burada kaldı 5. 5'ten 3 çıktı 2. Devam edelim. Burada bakın çarpma işlemi verilmiş. 5 kere 9 45. 45'in 5'i elde var 4. Unutma. 2 kere 5 10. Elde ekledik 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 5 kere 5 25. 1 de elde vardı 26. 6 kere 9 54. 54'ün 4'ü elde var 5. 6 kere 4 24. 5 vardı 29. 1 kere 9 9. 1 kere 4 4. Topla.
4, 9, 9 daha 18, 18'in 8'i elde var 1. 4, 2 daha 6, eldemizi ekledik 7. Geldik bölme işlemlerine. 4'te 3 var mı? Var. 1 kere 3, 3. 4'ten 3 çıktı 1. 1'de 3 yok. 9'u indirdik çocuklar. 19'da 3, 6 kere. 6 kere 3 18. 19'dan 18 çıkarsa kalan 1. 742'yi 7'ye bölmüşler. 7'de 7 var mı? Var. 1 kere 7 7. 7'den 7 çıktı 0. 4'ü aşağıya indirdik. 4'te 7 var mı çocuklar? Hayır yok. Buraya bir 0 attık. 2'yi indirdik. 42'de 7 var mı? Evet var. 6 kere 6 kere 7 42 0 0. Evet, güzel bir soruydu. Geldik son sorumuza çocuklar. Son sorumuzda görmüş olduğunuz gibi bir tane sütun grafiği sorusu var. Okulumuzda yapılan meslek anketinde veriler sütun grafiğinde gösterilmiştir. Grafiğe göre boşlukları doldurup soruları cevaplayınız demiş. Bakın burada kişi sayısını görüyorsunuz. Avukat, doktor, hemşire ve mühendis sayılarını görüyorsunuz. En az tercih edilen meslek. Görmüş olduğunuz gibi çocuklar en az tercih edilen meslek mühendismiş. 20 kişi tercih etmiş. Buraya o zaman mühendis yazdık. En çok tercih edilen meslek demiş. En çok tercih edilen meslek çocuklar 48 ile hemşireymiş. Hemen yazdık. Avukat ve doktor mesleğini tercih eden kişilerin toplamı. Şimdi çocuklar avukatı bakın 24 kişi. Doktor mesleğini kaç kişi tercih etmiş? Bunu da 36 kişi tercih etmiş. 36 ile 24'ü topladığımız zaman 60 yapacaktır. Hemşire olacağım diyenler avukat olacağım diyenlerden kaç fazladır? Şimdi hemşire olacağım diyenlerin sayısı 48, avukat olacağım diyenlerin sayısı 24. Biz bundan kaç fazla olduğunu bulmak için 48'den 24'ü çıkartırız. 8'den 4 çıkarsa 4, 4'ten 2 çıkarsa 2. Cevabımız 24'müş. Meslek anketine herkes katıldığına göre okulumuzdaki öğrenci sayısı kaçtır? Hepsini toplamamız gerekiyor çocuklar. Bakalım avukat 24'müş yazdık. Doktor 36'ymış yazdık. Hemşire 48'miş yazdık. Ve son olarak mühendis 20'ymiş yazdık. Bunları toplayacağız. 6 4 daha 10, 8 daha 18'in 8'i elde var 1 unutma. 2 3 daha 5, 4 daha 9, 2 daha 11, 1 de elde vardı 12. Toplam sayımız kaçmış? 128. Evet arkadaşlar, yazılı sorularımızın çözümü bu kadardı. Sınavda şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Yazılı Hocam YouTube kanalına hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdiden sınavda hepinize başarılar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.